Arkadaşlar herkese merhaba.
Merhaba.
Murat Tosun Akademi online sürüş eğitimi gene Begüm'le sağ olsun. Gene beni kırmadı. Gene okulumuzda online eğitimde bizle birlikte.
Estağfurullah.
Bugünkü konumuz şu. Arabada doğru oturun. Şimdi sakın oradan bana bakıp şey demeyin ha. Sen doğru oturmuyorsun da bilmem ne yapmıyorsun da.
<laughs> Sen sanki çok doğru oturuyorsun.
<laughs> Arkadaşlar bunlar bir tehlike anında.
Evet.
Yani hepimiz biliyoruz. yirmi dört saat benim söylediğim şekilde durulmaz. Hemen alta yorum yazıyorsunuz. Sen sanki yapmışsın da kameraya bakarak araba kullanıyorsun da bilmem. <laughs> Tehlike anında, tehlike.
Vallahi trafikte gidiyoruz şu an. Hiç öyle bir şey yok.
Yani şu anda işte nasıl diyeyim elli ile bıraktım arabayı.
Evet.
Kendisi gidiyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
Böyle tutsam ne olur, şöyle tutsam ne olur. Evet bak Hanzo'nun teki mesela makas attı. O anda istemsiz bir, ya pardon hemen bir şekilde ellerim dokuz on beş pozisyonuna gitti.
Gibi. Plaka verelim mi?
Yani bahsettiğim şey bu.
Evet.
Baktığın zaman çevrendeki olaylara göre hareket etmek.
Evet.
Yoksa sen yapmıyorsun, sen etmiyorsun. Ya evet zaten yapamazsın arkadaş. Dünyanın neresinde olursa ol yapamazsın. Yani bu da kol.
Doğru.
<laughs> Hani dokuz, dokuz on beş tutacağım ben. altı saat boyunca böyle tuttum abi. Doktora geldim. Şimdi çözecekler beni abi.
<laughs> Dirsekleri kilitlenmiş orada falan.
Bir tehlike, bir tehlike, bir tehlike anında.
Aynen.
Şimdiki konumuz arabada doğru oturun.
Evet.
Arabada nasıl doğru oturulur?
Nasıl doğru oturulur?
Nasıl doğru oturulur bir gün?
<laughs> Nasıl doğru oturulur Murat diyor.
<laughs> Ya böyle işte koltukta böyle, ah falan diye.
<laughs> Geniş geniş.
<laughs>
Dirsek biliyorsunuz artık kolluklar da var. O kolluklara yaslanıyoruz böyle.
Oo.
Oh rahat rahat geniş geniş.
Bir de camı açıyoruz, atıyoruz kolu dışarı.
Oh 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 dirsek dışarıda.
Ya ben de yapıyorum arkadaşlar.
Çok güzel.
Sakın ha hepinizi böyle eleştiriyor bu adam, çok eleştiriyor. Ben de yapıyorum, yapmıyor değilim.
Biz sizi eleştirmiyoruz ya.
Ama ama hani ha ya bilin, bilin.
Yapmayın diyoruz sadece. <laughs> Aynen.
Diyorum ya mesela az önce bir tane Hanzo makas attı. O makas attığı anda beynime benim sinyaller geliyor. Ha böyle tut, hemen pozisyonuna dön.
Evet.
Çünkü kurtulabileceğim şeyleri biliyorum.
Risk anı tepki. Hemen vücut tepki veriyor.
Bu kadar.
Aynen. Peki.
Arabada nasıl doğru oturur?
Nasıl doğru oturulur? Şimdi öncelikle vücudun tamamen koltuğa e, yerleştirilmiş olması lazım. Nasıl? Yani sırt tamamen koltuğa değecek. Hatta bel de, yani o koltuğun şek...
Biz ona biz ona eğitimlerde böyle yaparız bak bir gün. Lap diye.
Aynen. Yapışacak işte vücut.
Yani bu sırtın, bu koltuk sırtlı böyle.
Evet. Aynen öyle. E, beliniz de rahat edecek şekilde e, koltuğa yerleşmeniz lazım. Ve kolunuzu uzattığınız zaman böyle direksiyona doğru. Onu Murat sen gösterir misin?
Hemen göstereyim.
Bilekler direksiyona değecek.
Bak. Bak. Mesela ben de öyle bir otomatiğe bağlamış ki artık sürekli böyle oturuyorum. Bak hiç ayar yapmadım.
Evet.
Bakın şimdi. Getirdim.
Oturdu, direksiyona değiyor. Aynen öyle.
Yani bileklerim direksiyon simidinde.
Evet.
Bu. Hikaye bu.
Öyle kullanmak gerekiyor ki, yani pozisyonu öyle almak gerekiyor ki rahatlıkla o bahsettiğimiz, hani bir önceki eğitimde söylemiştik ya, doğru direksiyon tutuştan bahsetmiştik. Mesela dokuz on beş demiştik. O dokuz on beş tutuşunu doğru yapabilmek için ya da işte Murat'ın biraz önce söylediği gibi risk anında, ani tepkide hemen o direksiyon simidine dokuz on beş şeklinde yapışabilmek için En doğru oturma şekli mesafe olarak, yani direksiyona mesafe olarak en doğru.
Tabii tabii.
Hani biz oturma pozisyonu olarak evet sırtınızı ve belinizi yaslayacaksınız dedik ama e, işte duruş olarak da bahsettiğimiz mesafe direksiyona, e, direksiyona bileklerinizin değeceği şekilde oluyor.
Yani bunu yaparken şunu yapıyorum. Sırtlığı temas ettirdim.
Aynen.
Direksiyon simidine bileklerim değdi. Ne yaptım?
Evet.
Şu kolumdaki şu açıyı bu açıda tuttum.
Doğru açıyı yakaladı.
Doğru açıyı yakaladım ki hareket kabiliyetim olsun.
Aynen. Aynen.
Kısa tuttum, kolum şöyle kaldı. Uzun tuttum, kolum böyle kaldı.
Tabii.
Bunları değil, şu açıyı yakaladım arkadaşlar.
Tabii. Bir de vücut öyle bir şey ki e, sizin e, yani arabanın e, ergonomisi de ona göre ayarlanıyor aslında.
Kesinlikle.
E, sizin kol boyunuzla sizin bacak boyunuz, e, o direksiyon tuttuğunuzda ayağınızı gaza ya da frene ya da debriyaja ne mesafede tuttuğunuz, dolayısıyla dizinizi ne açıda kırdığınızla eşleşiyor.
İşte şahane. Şahane bu. Yani hep her şey açı.
Evet.
Kolumda bu açıyı yakalamak için, bacağımda da şu açıyı yakalamak için.
Aynen.
Neden? Herhangi bir panik fren anında frene çok hızlı basmam gerekiyorsa bacağımdaki kuvvetin tamamını kullanabilmem için o açıda olmam gerekiyor.
Tabii.
Bu kadar.
Aynen öyle. Aynen.
Yani bunu ben keşfetmedim. Bu araba var olduğundan beri keşfedilmiş, insanların anlattığı bir şey. O açıları bilmemiz, o açıları yakalamamız için de doğru oturmanın yolunu bilmemiz gerekiyor. Doğru oturmanın yolu budur arkadaşlar.
Aynen. Aynen.
Geldim, sırtımı dayadım, dümdüz. Kolumu uzattım, bileğimi koydum direksiyon simidine. Tam direksiyon simidine o nabzımızı ölçeriz ya. Orası temas etti. Bitti.
Aynen.
Koltuğun yüksekliğini ayarlamak tamamen size kalmış durumda. Ama o yüksekliği ayarlarken de orta kararı seçmeniz lazım. Ne çok aşağıda olacaksınız ne de çok yukarıda ki o açıların ideal olan şeklini yakalayın.
Tabii. Aynen.
Arabada doğru oturmak budur. Ya tamam oturmayın.
Budur.
Bak şimdi mesela ellerimi falan bıraktım öyle anlatıyorum. Eyvah sen anlatırken öyle yapıyorsun falan diyeceğiniz gene. Arkadaşlar bilin bunları. Doğru oturma şekli budur. Yarın öbürsü gün bir yerde ihtiyacınız olur. Allah korusun bir kaza anı hiçbirimiz yaşamayalım. Ama yaşarsak budur.
Aynen. Çok basit aslında.
Bu kadar.
Üstelik de sizin en rahat edeceğiniz şekilde arabadan indiğinizde <laughs> belinizin ağrımaması için aslında en doğru pozisyon. Bacaklarınızın ağrımaması için. İşte mesela e, Murat Beylikdüzü'nden e, geldi beni almaya Kozyatağı'na kadar. E, ve hani o mesafede işte diz, yani dizel otomatik, dizel otomatik, <laughs> dizel manuel.
Manuel. <laughs> Güzel.
O kadar alışmış dizel otomatik.
<laughs> Aynen.
Hani yeni arabalar hepsi öyle ya. Dizel manuel e, bir arabayla geldi buraya. Ee, ve o manuel arabayı kullanarak da Beylikdüzü'nden e, Kozyatağı'na gelmek çok kolay bir şey değil biliyorsunuz ki yaklaşık beş yüz kilometre Ankara'dan gelir gibi bir mesafe yani o.
<laughs> Macera dolu Amerika.
Araba kullanırken öyle yani baktığın zaman öyle bir mesafe gelmişsin gibi.
<laughs> Ya kuş uçuşu bile uzun. Hani
Kesinlikle. <laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Yani dolayısıyla mesela hani e, manuel araba kullanırken O debriyajda aslında bacağı çok yoruluyor. E, ama ve lakin işte o doğru oturuş pozisyonu, o dizine verdiği açıyla, e, onu işte dizinin ağrımasını, bacağının ağrımasını, e, bir nebze diyelim. Yani tamamen olmaz ama trafikten.
Neredeyse tamamen, yo yo neredeyse tamamen, çünkü arabalar üretirken sonuçta bu işin içinde doktorları da var. Yani ergonomisini de onlar ayarlıyor.
Doğru. Hı hı.
Yani arabadan indim, belim çok ağrıyor, arabadan indim, kollarım oh kopmuş ağrıdan falan diyorsanız yanlış oturuyorsunuz.
Yanlış oturuyorsunuz demektir. O yüzden belinizi ve sırtınızı arabaya yaslıyorsunuz. Bileklerinizi uzattığınız zaman kollarınızı direksiyona değdiriyorsunuz. Böylece zaten bacakta da doğru açıyı yakalamış oluyorsunuz.
Bu kadar.
Söyleyeceklerimiz bu kadar.
Bu kadar.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
M S M'de bizi izleyin. Bundan sonraki videolarımızı, araba testlerimizi hepsini izleyin. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.